COVID-19 alerjisi olan çocuklarda diğer çocuklar kadar tehlikelidir. Ancak alerjik hastalıklar kontrol altında değilse, verilen tedaviler doğru takip edilmiyorsa ve alerji yapan uyaranlara karşı korunulmuyorsa, ayrıca hijyene de dikkat edilmiyorsa risk tabii ki vardır. Alerjik çocuklarda hekimin vermiş olduğu tedavinin doğru takip edilmesi ve hastalığın tam olarak kontrol altında tutuluyor olması son derece önemlidir. Hastalığı iyi görüp aksattırmak tedaviyi riski arttırabilir. Çünkü alerjik çocuklarda nefes borusuna koronanın yapıştığı ACE2 reseptör dediğimiz noktalarda sayıca azalma vardır ve tedavi ayrıca bunu azaltmaktadır. Dolayısıyla COVID'e karşı korunmanın en iyi yöntemlerinden bir tanesi alerjik tedaviyi zaten düzenli kullanıyor olmaktır. Ayrıca diğer çocuklarda olduğu gibi mesafeyi korumak, 1 metreden fazla kimseye yaklaşmamak, elleri sabunla her zaman yıkamak, dengeli beslenmek, iyi uyumak ve hareketli olmak önemlidir. 2 yaşın üzerindeki çocuklar maske takarak kendilerini ayrıca koruyabilirler.